Merhaba, bugün Paint the Town Red'de karanlık modunu oynayacağız. Hemen oyunumuza başlayalım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi oyun çok karanlık. Hiçbir şey gözükmüyor. Sadece bir tane ışık var elimizde. Onunla da kısıtlı bir bölgeyi görebiliyoruz. Ben de disco modunu çok fazla oynamadım. Çok da bildiğim yok aslında. Ama bu oyunda iyiyim, onu söyleyebilirim size. Şu adamın sopasını aldıktan sonra geldim zaten bunlara. Şu D J'in altında bir tane beyzbol sopamız var. Bunu unutmayalım. Etrafı çok fazla göremediğimden arkamdan biri gelmesi an meselesi şu anda. Şöyle burada bir kalabalık var. Dağıtalım bu kalabalığı. Bir de bu boss daha zor sanırım. En zor boss Disco'nun boss'u. Bak elinde şu an beyzbol sopasını alabilirsem aldım. Şunun kafasına. Bak hasar yedim ve şu an kimden yediğimi göremedim. Arkamda her an birileri olabilir. Bu adam ne yapıyor ya? Sakin ol. Bu ne? Tarak. Tarakla mı saldıracağız? Vur abi her türlü. Şuradaki beyzbol sopasını alayım. Gelenler var. Hoş geldiniz. Gel gel. Hepiniz gelin. Ee, bunun boss'unu nasıl halledeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Boss'u çok zor gerçekten. Bir de önümüzü de göremeyeceğiz. Şunu öldürelim bence. Şurada bir tane bardakçı var. Adam ölmedi ya. O kadar bardak kırdık kafasında. Bardak kalmadı. Nasıl hala geri kalktı ya. Yuh. Mınçıka. Mınçıkayla saldırıyorum. Mınçıka fena eder. Çok büyük hasar yedim ama. Bardak varmış aslında ya. Baya var. Oradakileri hallettik. Halledememişiz. Biri geri kalktı. Çıldır hazır. Bunu yapmayacağım ilk olarak. Adamın tarağı, tarak bayağı keskinmiş ya. Hiç beklediğim gibi değil. Ama çok da eşya yok burada. Her seferinde gidip bardak mı alacağım ben? Sandalyeleri alamıyoruz. Her tip sandalyeyi. Şurada bir tane bıçak olması lazım. Evet. Bak bunu hatırlıyorum ama. Ah be. Çok fena hasar yedik. Canımızın yarısından biraz çeyreği falan gitti diyebilirim. Kafasının üstünü kestik ya. Çok da bir şey gözükmediği için kayıtta nasıl gözükeceği hakkında bir fikrim yok ama herhalde yakınlaştırırım ya da editte düzenlerim ben. Vay be. Bu kadar da zor değilmiş. Bak kafasına çok güzel bir tekneyi yapıştırdım ama. Şurada adam kalmadı ya. Şöyle abi burada bir kalabalık var. Burayı bir halletmem lazım ilk önce. Bunların boss'u gelse beni şu anda direkt bitirir. Bana güçlü bir silah lazım. İlk olarak yanındakileri tekme atıp düşürüp onların silahlarını alabilirim. Bosslar gelmedi hala. İlginç. Gelmesi lazımdı. Şöyle vurmaya devam. Gel be, bardak kırıldı elinde. Öl artık, öl. Boss'un yanındaki adamlar geldi. Patronla yüzleşeceğiz. Aha orada. Var ya, yok eder bizi. Bak bak. Elinde bir katana var ya, var ya. Ona bardakla gitmemiz aslında en mantıklısı olur. Bardak hasar veriyor. Hiç düşünmediğiniz kadar fazla hasar veriyor olabilir adamlara. Şöyle vuralım.
Bak kendi adamına vurdu, gördünüz mü ya? Oha oha be. Birbirlerini düşürüyorlar. Yuh. Kadar saldırgan olmayın. Adamın elindeki tarağı alsam aslında sopa var elinde. O sopalıyı vurayım ya. Ya da mınçıka fark etmez. Ver bana o sopayı. Heh. Şimdi gelin. Şimdi gel. Gel. Son yedi kişi bu arada. Şöyle bonus kafalan. Kafası patladı. Öl be. altı. Herhalde vurduklarım ölmüyor şu an, o yüzden saymıyor. beş dedi. Malzeme kalmadı ya. Şurada mı çıkar? Göremiyorum ki yeri. Malzemeleri göremiyorum çok fazla. Derken o inanılmaz. Son birkaç kişi kaldı. Ben şunu uygulamak istiyorum. Smite gel. Sadece şu adamı öldürsem bana yeterli olur. R güç kullan diyor. Normal sol klikle de kullanabiliyoruz bu arada. İlk e, darbeyi yedi. Öl be öl. Buna da üçüncü kez gerekiyor ya. Boksör gibi. Abi üçüncüde de ölmedi. Sen şaka mısın? Öl. Öldü. Ver bunu. Son kişiler nerede? Hemen bitsin abi. Bir kişi kaldı. Gel. Son bir kişi kim? Gidiş nerede lan? Şurada olması lazım. Ah buldum. Evet, e, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.